Merhaba arkadaşlar. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Sinem gitti. Ozan'ın ödül töreninde söyledikleri nedeniyle ödül töreni iptal edildi. Tüm detaylar videomuzda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Videomuza devam etmek için çok teşekkür ederim. Dün gece şaşırtıcı anlar yaşandı. İstanbul'da düzenlenen prestijli ödül töreni. Yılın en başarılı yapımları ve oyuncularının ödüllendirildiği törende en ünlü isimlerden biri. Gecenin en çok konuşulan ismi ise başarılı oyuncu Ozan Akbaba oldu. Akbaba'nın alınan konuşması sahneye çıktığı andan itibaren alkışlarla törenin seyrini değiştirdi. Ünlü oyuncunun sözleri aynı törende hazır bulunan oyuncu Sinem Ünsal'ın sert tepkisine neden oldu. Yılın en iyi erkek oyuncusu ödülünü almak için sahneye çıkan Ozan Akbaba, kabul konuşmasında sıra dışı ifadeler kullandı. Akbaba şöyle dedi. Konuşmasında, bugün ödüller veriliyor ama kime, neye verileceği belli değil. Sanat, popülaritesine veya sosyal medyadaki takipçi sayısına göre yargılanmamalı. O, törenin organizatörlerine ve bazı aktörlere dolaylı olarak saldırdı. İfadeleri şöyle: gerçek sanatçılar sahnede değil, sahnede kalırlar. Kulis. Bazen ödüller hak edenlere değil, en çok konuşulanlara gider. Aynı yıl, yılın yükselen kadın oyuncusu ödülünü almaya hazırlanan Sinem Ünsal. Törene katılanlar, Akbaba'nın sözleri sonrası derin bir şok yaşadı. Ünsal kim? Törene yakın arkadaşlarıyla birlikte katılan, konuşması sırasında oldukça rahatsız olduğu görüldü ve gözyaşlarını tutamadı. Akbaba'nın sözlerini bizzat dikkate alan Ünsal, törende kısa bir süre kalabildi. Görgü tanıklarının ifadesine göre, o, konuşmamın ardından oturduğu masadan kalkıp hemen törenden ayrıldı. Törenin ardından sahne arkasında yoğun bir hareketlilik yaşandı. Ünsal'ın yakın çevresine, çok çalışıyoruz, gece gündüz çalışıyoruz. Böyle sözlerle küçümsenmek çok acıdır. İddiaya göre, bazı oyuncular da Ünsal'a destek vererek Ozan Akbaba'nın sözlerini sorumsuzca buldu. Akşama ait görüntülerin sosyal medyada paylaşılmasının ardından kullanıcılar ikiye bölündü. Bazıları onları düşünürken, Akbaba'nın sözleri cesur ve gerçekçi olarak değerlendirilirken, diğerleri bunların uygunsuz olduğunu ve incitici. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal etiketleri kısa sürede trend listesine girdi. Henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Olayın ardından ödül töreni düzenleme komitesi. Ancak perde arkasında bu patlamanın akşamın atmosferini bozduğu ve yeni kuralların getirileceği söyleniyor. Benzer olayların önümüzdeki yıllarda tekrarlanmaması için. Dünya dergilerinin gündemini sarsan beklenmedik bir olay yaşandı. Dün gece İstanbul'da düzenlenen prestijli bir ödül töreni. Konuşması. Akşam saatlerinde sahneye çıkan ünlü oyuncu Ozan Akbaba ise izleyenleri şaşırttı. Törene çok sayıda kişi katıldı. Akbaba, popülerlik kavramını eleştirdi ve konuşmasında sektörün ödül sistemine ilişkin yorumlarını dile getirdi ve şunları kaydetti. Bazı oyunculara yönelik sert imalarda bulundu, ancak bunlardan doğrudan